Ee, ben güreş hayatıma ilk İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde başladım. Ee, burada birçok ilklere imza attım. Ee, gençler kategorisinde dünya ikincisi oldum, Avrupa şampiyonu oldum. Ee, bu şehre güzel, başarılı e, madalyalar kazandırdığıma inanıyorum. Daha sonrasında e, Yalova'ya transfer oldum ve şu an e, Yalova adına kazandığım bir e, dünya şampiyonluğum var, Avrupa şampiyonluğum var. Şu an aktif olarak da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sporcusuyum. E, biliyorsunuz e, iki bin yirmi dört yaz olimpiyatlarını geride bıraktık. Kendi kariyerimde eksik olan tek bir e, olimpiyat madalyam vardı. Altın madalyaydı aslında. E, oraya altın madalyayı almak için gitmiştim. Ama maalesef bazen istediklerimiz, e, planladıklarımız e, istediğimiz gibi gitmiyor. Ama orada kadın güreşi adına e, ülkemizde sadece bir bronz madalya vardı. Ben Cumhuriyet tarihinde ikincisini kazandım. Kendi kariyerimde elde etmiş olduğum dünya şampiyonluğunun yanında e, olimpiyat bronz madalyası da ekledim. Çok mutluyum, gururluyum. Yani bir kadın olarak buralara gelmek, bütün imkansızlıklara rağmen, destek verilmemesine rağmen, inanın hani belki takım sporları kadar ön planda değiliz ama bireysel branşlar olarak da bizler de bu konuda biraz mağduruz. Buna rağmen kadın olarak bu zinciri kırıp bugün dünya şampiyonu olarak karşınızda oturmak, inanın benim için çok onur ve gurur verici bir olay. Yani e, biraz uzun konuşuyorum ama kusura bakmayın, değerli vaktinizi alıyorum.
Estağfurullah.
Ee, biz ilk güreşe başladığımız zamanlarda bizim önümüzde şampiyon ablalarımız yoktu. Yani daha önce dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu idol alabileceğimiz sporcular yoktu. Ee, biz Türkiye'ye e, kadın güreşi olarak idoller olduk. Yasemin Adar Yiğit biliyorsunuz dünya şampiyonumuz. Birçok tarihi başarı imza atmış yine bir ablamız. Ben keza öyle. Bizim amacımız e, çocuklarımızın Türk kadın e, sporcularından en iyi idol, en iyi örnek olmak. Bunun için elimizden ne geliyorsa yapıyoruz. Umarım da iyi bir idol oluyoruzdur. Ben İzmir'de güreş hayatıma e, ilkokulda, Petkim Latife Hanım İlköğretim Okulu'nda, e, Bodrum katta beni güreşe ilk başlatan Selahattin Karaman ve Şenay Karaman hocalarım sayesinde güreş branşıyla tanıştım. İnanın bugün e, bunu konuşuyor olmak beni çok gururlandırıyor. Çünkü bizim o salonu gerçekten görmüş olsaydınız, tavan yüksekliği belki iki metreden iki metredir yani maksimum o kadar diyebilirim. Öyle daracık, e, tuvaletlerin patladığı bir salondan bugün buralara gelmek gerçekten benim için inanılmaz bir başarı hikayesi. E, o dönemlerde zaten e, burada da kendisi var, Hüsnü Hocam sağ olsun bizim kulüp başkanımızdı, bizlere destek olmuştu. E, dediğim gibi beni ilk beden eğitimi öğretmenim keşfetti. Çok hareketli, hiperaktif, yerinde durmayan bir kız çocuğuydum açıkçası. Kız arkadaşım yoktu, hep erkek çocuklarıyla oyun oynamak isterdim. Duvara amuda kalkarken beni e, Selahattin Karaman görüp güreş minderine davet etti.
Güreş salonuna gittikten sonra benden önce güreşe başlayan ablalarımla beraber antrenman yapmaya başladım. E tabii daha sonrasında Türkiye Şampiyonası'na e, gidilmeye karar verildi. Bu Türkiye Şampiyonası'nda e, benden önce güreşe başlamış olan ablalarımı mağlup ettim. Ve tabii ki milli takım kariyerim ondan sonra başlamış oldu. E, tabii ondan sonra sayısız, yani şu an kadın güreşi alanında Avrupa Dünya Şampiyonalarında gençler, yıldızlar, büyükler kategorisinde çok şükür alınmamış madalyam kalmadı. E, Nafihan da az önce söylediği gibi bizim artık tek bir hedefimiz, hayalimiz var. iki bin yirmi sekiz e, Los Angeles'ta altın madalya. Tek koleksiyonumun eksik madalyası bu. E, güreş hayatım dediğim gibi bu şekilde başladı. Birçok imkansızlıklara rağmen başladı. Bugün bakıyorum genç kardeşlerimize gerçekten birçok olanak, yani salon imkanı, yatma, kalkma, beslenme, barınma, devletimizin sağlamış olduğu birçok imkanlar var. Ama maalesef ki e, sporcularımızı keşfedip bir yerlere getiremiyoruz diyebilirim. Bu aslında bizden de kaynaklı olabilir. Çünkü e, onları keşfetmek çok önemli, onlara e, destek olmak çok önemli. Gerçekten Türkiye'de ben inanılmaz tarihi başarılara imza atacak öğrencilerin, çocukların olduğuna inanıyorum. Önemli olan bunları keşfetmek. E, spor kariyerim, kariyerimden sonra da ülkem için en iyi şekilde e, bu hizmeti de yapmaya hazırım. Bunun için devamlı çalışacağım.